Sen de ver diye tutturacak ya. KAAN hadi hop hop yap oğlum, çıkıyordun demin hadi. Ya hadi KAAN oyunculuk yapma.
Bırak sen yok. Sen onu bırak gel babası.
Tamam ben gidiyorum yukarı.
Tamam hadi gel. KAAN tek başına kalsın. Çık Osman. Gel sen gel.
Gel gel buraya.
Bırak sen çek. Geç.
NURAN ama bak çok riskli bir şey yapıyoruz.
Çabuk gel. Osman gitti.
Ya ben gittim.
Ben de gidiyorum. Geliyor musun? Çabuk gel. Çabuk çabuk. Çabuk gel. Ben, ben, ben gidiyorum. Geliyor musun? Tamam tamam hadi hop hop yap.
Kenardan gel oğlum. Kenara git. Duvara git. Duvardan gel. Evet gel.
Gel. Şu kapıyı tutsana Osman.
NURAN dur dur NURAN dur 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 dur.
Şurayı tut. Dur dur ben tutacağım. Tamam tamam sen dur seni görünce.
NURAN dur, tehlikeli orası, tehlikeli, dur dur. Tehlikeli orası, dur. Dur oradan çıkamayacak salak, dur. Ha şimdi gel. Tut burayı.
Bırak onu yere bırak. Şimdi o zaman ayağıma çıkmak istiyor.
Bak KAAN.
Ha, hop hop gördün mü?
Öyle değil.
Sen bırak.
Tut, tut burayı.
Kaç.
Şimdi devam et. Hadi.
Biz gidiyoruz. Hadi gel. Deden gelmiş kapıyı çalıyor. Koş. Osman şu kapıyı tutuyorum. Hop hop. Efendim canım.
Hadi oğlum gel. Diğer yıldız vereceğim sana, gel.
Dikkat et.
Dikkat et. Hop.
Sus sus sus. Ayağı üşüdü bence o yüzden değil.
Ayağı, ayağı acıdı. Ayağı acıdı. Gel gel.
Gel.
Ve finişe vardı bizim küçük toprağımızı alkışlıyoruz.
Evet alkışlıyoruz KAAN.
Kendini alkışla oğlum ya. Alkışla kendini KAAN. Alkışla babacığım kendini.
Çok akıllıydı. Aferin.
Ben yetiştirdim onu. <laughs> Koçum benim, tamamdır. Kayıt kesebiliriz.